Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün size L G S Fen Bilimlerindeki yedi ünitelik konuyu hemen şöyle yedi sayfada nasıl tekrar edebileceğimizi anlatacağım. Bu video genel tekrar, e, amaçlı çok çok iyi bir içerik olacak. Bence bu videoyu çok iyi bir şekilde dinle ve onun öncesinde sayfamıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı bu sene çok güzel bir ders kitabı yayınladı. Bu ders kitabının içerisinde arkadaşlar her ünitenin sonunda neler öğrendik diye bir kısım var. Ee, ben zaten bu videonun içerisine bunları atacağım arkadaşlar. Bu neler öğrendik kısmını arkadaşlar açıyorsunuz ve ünite tekrarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı son zamanlardaki açıklamalarında da sıklıkla belirttiği şey ders kitaplarına bağlı bir çalışma sistemi oluşturun diyor. E, bizler de sizlere zaten sene başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen ders kitaplarına bağlı bir şekilde ders çalışın. Yoksa e, yani farklı kaynaklardan çalıştığınız zaman şöyle oluyor. Bazen kazanımın dışına çıkabiliyor kaynaklar. Ancak bizim için en büyük yol gösterici devlet kitapları oluyor. Devlet kitabında da bu sene fen bilimlerinde konu tekrarı yapabileceğiniz böyle şipşak bilgilerin yer aldığı bir kısım var. Her ünitenin sonunda neler öğrendik kısmı. Ee, mesela arkadaşlar ders kitabını açınca birinci ünitenin neler öğrendiği sayfa otuz yedide, ikincide sayfa yetmiş dokuzda, üçüncüde sayfa yüz birde gibi her ünitenin sonunu açıp bakmanız yeterli. yedi ünitede yedi tane neler öğrendik kısmı var. Buradan konu tekrarlarınızı hızlı bir şekilde yapıp genel denemeler çözebilirsiniz. Unutmayın ki branş denemesi çözerken, e, bu tarz genel tekrarlar yapmanız lazım. Bu dönemde başarınızı arttırabilmeniz için, netlerinizi arttırabilmeniz için özellikle konu tekrarlarına çok önem vermeniz lazım. Hocam oku, oturayım koskoca kitabı nasıl tekrar edeyim diyen pek çok öğrenci var. Bu öğrencilere de şu konuda yardımcı olabilirim. Tatlım, okulda öğretmenin yazdırmış olduğu defterlerden, işte notlardan çalışamıyorsan, çok uzun geliyorsa bence kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı bu ünitemizde neler öğrendik kısmından konuyu tekrar edebilirsiniz. Bence bu iş bu kadar kolay arkadaşlar. Eğer bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsan ve on günlük kampımı kaçırmak istemiyorsan sayfama abone olman ve bu gönderiyi arkadaşlarınla paylaşman benim için çok önemli. Seni sevdiğimi ve önemsediğimi asla unutma. Unutma, önümüzde şurada bir şöyle üç haftalık süreç var. Bu süre zarfında ne kadar çok çalışırsan o kadar çok başarını arttırırsın. Son güne kadar yılmak yok, durmadan çalışacağız. O liselerin o üniformalarını biz giyeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.